Hayır. Merhaba. Hayır. Private'deyiz. Herkes girsin. Hi guys. Dedi.
Başlat başlat.
Ne başlat? Ha başlatayım mı? Ok. Aa!
Başlat nerede?
Hi guys.
Başlat lan.
Hola. La oğlum bu şeymiş lan.
Keş ben katil oldum.
Oh yeah, ben değilim.
Ve ben oldum.
<laughs>
Ve ben oldum.
Baba. Sen misin lan?
Benim.
Ana. Ok. Ee, yapmayı bilmiyorum. Ee, kırmızı maviye gidiyordu. Kır bir dakika. Mavi kırmızıya da gidiyordu. Bu buna gidiyordu, bu buna gidiyordu. Tamam, her şeyi doğru yaptım. <laughs>
Siyah nerede?
Ne ne nerede? Ne oldu oğlum? Ben bulmadım.
Kazanacağım.
Ha yok. It's black.
Ya bağcık ne?
Well, nıvımı. It's black. What is orange? Yes, orange.
Ben şerefsiz.
Or my friend. Or my friend. Bu durumda siyah. Bye bitch.
Yine kazandım işte.
Tamam.
Her zaman.
Dun dun dararan dun dararan dun dararan. Dun dun dararan dun dararan dun dararan. Dun dun dararan dun dararan dun dararan. Dun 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 dun.
Başla.
Darara.
Başlat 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 başlat.
Oh!
Hmm.
Neden neden?
Katilim.
Ya oğlum kaçıncı kez yeter?
Katilim. Troll.
Ben ben ne trollcüyüm ya.
Çocuk sen kaçıncı kez oldun lan?
Hile açtım kanka.
Annemin üstünde.
Hayır lan.
Dur bir dakika. Sen sen turuncusun. Ananı seki. <laughs> Net. Hileyi yaptım biliyorum kanka.
Ne hilesi?
Hiç hilesi. <laughs>
Yani.
Hadi gelin siyah.
Ha ben katil değilim. Beni seçti. Beni seçti bre. Oh my god. Görünmez.
Oh my god.
Ne yaptın lan mikrofonu amına koyayım?
Şimdi geri zekalı elektrik aldaki tamirci. Nasıl yapılıyor? <laughs> Tamircilik yaparken o sırada kankam yener. Not today.
<laughs> Tamircilik yapıyorum.
I'm not ready to die. Evet. Hadi oyundaki bazı şeyleri arttırayım. Kill this down long. Medium short. Evet short.
Başlat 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 başlat.
Okay okay. Short olsun.
Şimdi yine katil olacağım.
Player speed.
Yine katileceğim.
Kanka neden?
Katilim.
Ya ananı sikeyim kanka.
Katilim.
Aferin. Aynı anda koşmaya başladık lan.
Bugün bayağı iyi katil oluyorum ya.
Ha.
<laughs>
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kankam şizofren oldu. Olmayan kişilere söylüyor. <laughs>
Bak bak kanka chat'e bak ne yazacağım.
Bakıyorum zaten. Kanka küfürler yıldız oluyor. Uğraşma yani. <laughs>
Oho, yarım saat bekleyeceğiz mi?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, e, uzun zamandır böyle duruyoruz ve bir karara vardık.
Karar bu silahla telefonu atacak.
Seni görmüyorlar.
Hmm.
Neyse, net.
Neyse hadi bay bay, görüşürüz arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı gördüğünüz kadarıyla. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bye bye çünkü. Çünkü artık yeter yani. <laughs> Çok çok fazla oynadık. Bu kadar işte oğlum, hadi ya.